Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki Ali İmran suresinde, siz sevmekte olduğunuz mal ve can gibi şeylerden Allah Celle Celaluhu yolunda infak edinceye kadar birre, yani üstün hayra ve Allahu Teala'nın rızasına asla ulaşamazsınız. Sevdiğiniz sevmediğiniz herhangi bir şeyden ne infak ederseniz şüphesiz ki Allah onu hakkıyla bilip karşılığını verecek olan bir alimdir. Yani Allah biliyor. Ama neyi biliyor Allah? Sevdiklerinizden mi veriyorsunuz? Yoksa kenarda kalmış işe yaramayan şeylerden mi veriyorsunuz? Ne diyor? Siz sevmekte olduğunuz mal ve can gibi şeylerden Allah yolunda infak edinceye kadar diyor. Bir takvaya ulaşamazsınız. Sahabeden e, Ebu Talha kalkıyor. Bu ayet-i kerime okununca, ya Resulallah benim Beyraha'daki hurma bahçemi diyor. Ben diyor bu ayete girmek istiyorum. Çünkü benim en sevdiğim malım orası diyor. En çok diyor sevdiğim malım orası. Hatta rivayete göre e, bu bağışı yaptıktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabul buyuruyor. Ve geliyor hanımı bir hurma ağacının altında oturuyor. Hanımı diyor ki ey Ebu Talha içeri gelsene diyor. Niye dışarıda duruyorsun diyor. Diyor ki e, hatun diyor ben diyor içeri girmeyeyim sen dışarı çık diyor. Neden diyor? Bu bahçe bizim değil mi? Artık bu bahçe diyor Medine fukarasınındır diyor. Öyle deyince kalkıyor, eşyalarını alıyor geliyor, diyor ki ey Ebu Talha bu bahçeyi diyor infak ederken beni de diyor buna ortak ettin mi diyor. Evet diyor, Allah senden razı olsun. Ne zamandır benim de aklımda böyle bir şey vardı diyor. Sana bir türlü arz edemedim diyor.
Ya.
Çok güzel bir hayır yapmışsın diyor. Allah senden razı olsun diyor. Ben de geliyorum diyor. Çıkıyorlar gidiyorlar. Bırakıp gidiyorlar. Aslında bırakıp gitmiyorlar. Alıp gidiyorlar Mustafa Bey kardeş.
Evet, evet.
Alıp gidiyor. Nereye götürüyor? Ahirete götürüyorlar. Bak o bahçe hala duruyor. Biz ziyaret ettik o bahçeyi. O bahçe hala duruyor Medine'de. Ama o bahçeyi infak ettikleri için Allah Celle Celaluhu onlara ahirete götürdükleri için o hayrı onlara ahirette çok daha büyük bir karşılık verecek. Sadaka-i cariye olmuş bu proje, anlıyor musun? Yani şimdi aslında e, hani e, tüccar kardeşlerimiz var.
Evet, evet, evet.
Ticareti çok iyi bilen kardeşlerimiz var. Neyi nerede alırsa daha iyi alacağını, nerede satarsa daha iyi satacağını. Ondan sonra hangi ürünü ne zaman alır? Bu ürün kışın mı gider, yazın mı gider, bahar. Bunları çok iyi bilen kardeşlerimiz var. Aslında ben buradan ticaret ehline seslenmek istiyorum.
Evet.
Gelin, burada çok büyük bir ticaret var. Ticaret ehli daha çok e, aklını ticarete kullanan, gelin burada bir ticaret var. Bitmez tükenmez bilmeyen bir ticaret var. Bu ticaret ahiret ticareti. Tamam, dünyada ticaret olsun ama ahirette de olsun. Gelin bu ticarete ortak olun. Yani e, cimrilik etmeyin. Burası çok önemli bir proje. Eğer biz buraya yardım edeceksek sadaka-i cariye açısından en verimli proje.
Yani ben kendim de buraya Allah kabul eylesin yardım ettim.
Allah kabul etsin.
Miktarını Allah bilir. Buradan riyaya gerek yok. Neden yardım ettim? Çünkü burası dünya durdukça duracak bir eser ve burada sürekli sohbetler olacak, so- zikirler olacak, e, sohbet al, ilim çalışmaları olacak, ilmi araştırmalar merkezi kuruyoruz, kütüphanede çalışmalar olacak. Yani bunların hepsini bir araya topladığımızda aslında yani e, eğer bir ahiret ticareti düşünüyorsak en çok kazandıracak projelerden birisi Hoca Ahmet Yesevi Kültür Merkezi projesi. Burası önemli.